Volkan Kaynak, Kaymak saç seyrekliği için ha. Saç seyrekliği, saç dökülmesine karşı Ru beş kullanmış. Ru beş. Ru beş kullandım diyor. Çok çok memnunum. Saç dökülmesi durdu. Saç seyrekliği geçti. Evet, video yayınlamış. Bakalım ne demiş.
Kendimde e, saç dökülmeleri vardı. Hayatımda ilk kez saç uzatıyordum. Bu e, uzamadan dolayı vücut alışkın olmadığı için saçlarımda ciddi dökülmeler vardı.
Saçına ciddi dökülme var.
E, ilk kullandığım şişede ciddi anlamda saçlarımdaki seyrekliğin ve dökülmenin azaldığını gördüm.
Saç uzağı.
Bu videoda çektiğim ise ikinci şişe.
Daha ilk kullanımda faydasını görmeye başladım.
Buna da yeni
Sağ ol, teşekkürler. Uzun video, isteyenlere bakabilir. Şimdi mavi serum diye bir saç dökülmesine karşı kullanılan serum diye satılan şey var. İçerisinde finasteridin var. Kısırlığa sebep olur. Finasteridin iyi huylu prostat büyümesine karşı kullanılan bir kimyasal. Ru beşin içine, Ru beş diyorum, minoksidil denen bu mavi serum denen işin içine katılıyor. Bizim Düzce bayimiz bizim ürünleri kullanıyor saç dökülmesine karşı. Arkadaşı demiş ki bak bu Ru beşten daha etkili mavi serum kullan, sana hediye demiş. Almış, kullanmış. Bir ay sonra cinsel istek bitmiş. Arıyor beni, abi kusura bakma bir şey söyleyeceğim. Buyurdum. Ya ben arkadaşımı kıramadım, mavi serum kullandım bir ay. Şimdi cinsel fonksiyonlarım bitti, ne olacak? Ağlayacak adam. Panik yok dedim, panik yok. Gökçek var. Çoban çökerten seti kullan düzelir. Çoban çökertenle tekrar bir buçuk iki ay kullandı da normale döndü. Yani hemen müdahale ettiğimiz için, yoksa cinsel fonksiyonları biterdi yani.